Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda da bu oyunu oynayacağız. Level up dedi. Bunu yap dedi. üç tane adam var. Adamlar dört kişi. Kask geldi. Ee neden birleşti bunlar şimdi? Bir kişi olması gerekmiyor mu? He, avantajı şöyle olabilir arkadaşlar. Aynı kişiye saldırdıkları için. Okçu geldi. Bir daha. Okçu geldi. Okçu ile okçuyu birleştirdik. Level up dedi. Böyle saldırın. beş kişiye beş kişi. Adamlar full kılıççı. Altta ne olacak? Altta bizimki yendi. Tamam. Spin. Güzel. Hard levelmiş. beş altı. Ya basmayacağım. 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 Bana ne, bana ne. Hiç öyle gösterme. Ne oldu? Harcadın mı? Zorlanınca yapacağım onu. Boşa harcamazlar. İndir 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 indir. Kes. Adamsın. Bu ne? Geç. Bu ne? Okçu. Siz şöyle durun. Dev var. Dev var. Dev kaç kalıyor? iki üç dört beş. Bak. Dev o kadar da güçlü değil herhalde ya. Abi bir dakika, şurada market diyor. Offer free. Bir tane adam. Birleştirmeyeceğim ya. Ayrı ayrı durun.
Bağımsız bağımsız durun. Bir kişiyi kaybettik. Ama onlar hepsini kaybetti. Klim. Güzel. İki tane kılıçlı. Birleştirin bakalım. Üçüncü kişi geldi. Şöyle. Durun. Adamlarda yine de var. Ama bir kişi fazlayız biz. Deve dalın abi. Deve aldık. Birleştirmenin faydası şu. Birlikte gezdikleri için bir kişiyi aynı anda vuruyorlar. Şu ana kadar hiç yetenek harcamadık. İçinde demiyorlar. Almayalım. Reklam izlemeye gerek yok. Hepsi kılıçlı ve bir kişi fazla var bizden. Bize de üç okçu var. Dalın. Bak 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 bak. Kaç kişi indirdiler orada. Harda bölünmüş. Adamlar bizden iki kişi fazla, artı devleri var. Adamlar dört kişi kaybetti bile, biz daha bir kişi kaybetmedik. Hoppala. Adamlar altı kişi. Kimseyi kaybetmeden döndük. Aha sandık. Büyücü çıktı. Dede sen arkaya gel ya. Bir kişi fazlayız, bizde büyücü de var. Büyücü dede. Ços, ços, ços. Okçulara da gidiyorlar. Okçulara gidiyorlar. Kılıççılar. Geri kaçın okçular. Heh, tamam. Bu ne ya? Offer. Kaç elmasım var benim? Sıfır. Bir okçu daha alalım. Aldık. Şu gemle bunlar zaten V I P'ler. O yüz doksan para. Bir okçu daha vardı. Nerede? Birleştir. Birleştir. Sen burada kal.
Havada bu videodan bu kadar olsun. Kısa bir video oldu farkındayım ama bu oyun uzun bir oyun. Yani şeyli yaparsak, kısa kısa videolar çekersek uzun video, uzun seri olur. Ben de zaten bu video, bu oyunu sevdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir oyunu. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.